Karaciğer rahatsızlıkları, böbrek rahatsızlığında bentonit ikinci bir böbrek, bentonit ikinci bir karaciğer. Niye? Karaciğer ne yapıyor? Vücudun zararlı maddelerini, zehirlerini topluyor, dönüştürüyor, vücuttan atmasını sağlıyor. Böbrek ne yapıyor? Böbrek kandaki zararlı maddeleri orada böbrekte süzüyor, tutuyor, onları idrara geçiriyor, diğerini kana gönderiyor, değil mi? Yaptığı iş bu. Kandaki zararlı maddeler nedir? Zehirler olabilir, patojenler olabilir, virüsler olabilir, bakteriler olabilir, bir sürü şey var. Böbrek yetmezliği olanlarda, diyalize girenlerde bile bentonit kullanımını öneriyoruz. Neden? Çünkü ürik asiti bağlıyor bir kere, üreyi bağlıyor. Bununla ilgili çalışma da var. Kitaba koyduk onu. Bentoniti böbrek rahatsızlıklarında kullanmak böbrek için çok faydalı. Böbrek taşı olanlar farkında olmadan bentonit kullandığı zaman idraryolu sancısı çekmeye başlıyorlar. Bunun sebebi bentonitin onu kum haline getirip döktüğündendir. Şöyle birkaç ay sonra baktığında o taşın küçüldüğünü görecekler.